Baba çıkıyor mu? Anne baba çıkıyor bak. Baba çıkıyor.
Bu çıkıyor mu? Tamam.
Gel baba.
Babacığım geldi.
Baba gel.
Babacığım.
Baba. Küçücük gitti.
Evet, kedi süt içti. Zeynep kediye süt verdi. Pisi sütünü içti. Hadi şarkı söyle birazcık daha.
Dabi dabi do ya. We are we are asu ambi ande o babu. Bitti.
Alkış.
Baba baba.
Alkış. Alkışla kendini.
Alkış.
Tamam. Şimdi ee, hangi şarkıyı söyle? Karpuz Adamı söyle.
Gaju ada, koku ada, neredeyse, neredeyse. Aa, çocuğum.
<laughs>
Çocuğum.
Çatıya mı düştü? Ben veririm, sen eğilme. Bekle. Tamam, bay bay yap, videoyu kapatalım.
Bye bye.